Kayseriliyim ben. Kayserili maalesef cimrilikle meşhur olmuş diye bilinir. Ama çok yanlıştır. Bizim cumada, her cumada yardım toplanır. Toplanmadığı bir cuma olursa Kayseri'de vatandaş İmam Efendi'ye ve müftülüğe giderek şöyle şikayette bulunur. Siz benim cuma sadakamı vermeme mani oldunuz. Niye cuma sadakamı toplamıyorsunuz diye Kayserili böyle sıkıntı oluşturur, şikayet eder. Neden? Çünkü Kayserili şunu çok iyi biliyor aziz kardeşim. Allah'la yarış olmaz. Verirsin, Allah da sana verir. Sen verdikçe Allah sana verecektir. Bunun için Kayserili böyle uyanıklık yapar. Cimri değildir. Verir çünkü Allah'ın verdikçe kendisine daha daha fazla vereceğine iman etmiştir. Yakinen biliyordur. Sizler de bu bilinçle, bu şuurla inşallah bu yetim projemize sahip çıkmaya, yetimlerimizi gözetmeye, kollamaya davet ediyorum.